Şirketinizin hangi ihtiyaçlarını KALELİ ile nasıl çözüme kavuşturuyorsunuz?
KALELİ ile biz vitrifiye grubunu, seramik grubunu, parke alımlarımızı, duşakabin alımlarımızı KALELİ grupla çözdük. Gayet de güzel bir hizmet aldık çözerken.
KALELİ'nin sizin için sağladığı en önemli avantaj nedir?
Geniş ürün yelpazesinin olması, geniş bir yelpazede hizmet veriyor olması çok kıymetli tabii ki. Çok da rahatlatıcı.
KALELİ'nin sektördeki rolü hakkında ne düşünüyorsunuz?
İstanbul Anadolu yakasındaki en nezih bayilerden diyelim ya da tedarikçilerden birisi. Çok kaliteli hizmet veriyor olması sektördeki rolünü biraz daha önemli kılıyor. Ayrıca bir inşaat firmasının bir proje geliştirirken alacağı bütün ürünlerin %60, %70'ini temin edebiliyor olmak büyük bir özellik açıkçası.
Sizce KALELİ'nin en değerli müşteri hizmetleri özelliği nedir?
Bir kere samimiyet çok önemli. Projemizi mimari kadrolarıyla incelemeleri ve projemize uygun olan ürünleri tavsiye etmeleri, yani bunlar çok kıymetli şeyler tabii ki.